Evet çocuklar, ilk soru biyoloji ile ilgili. Hücre nedir?
Ee, hocam hücre böyle mahkumların hapishanede kaldığı yere denir. Dayım oraya sık sık ziyaret ediyor.
Tamam, sus Memo. Çin uygarlığının teknik buluşları nelerdir?
Tabii ki Çin malı oyuncaklar.
Yağların canlılar için önemi nedir?
Hocam yağlar olmasaydı keklerin, böreklerin tadı olmazdı. Hani zeytinyağlı sarma olmazdı. Adında bile yağ var yani.
İki kız kardeşten birinin saçı düz, diğerinin kıvırcıksa bunu nasıl açıklayabiliriz?
Çok basit öğretmenim, saç düzleştirici.
Kasabayı kim yönetir?
Şerif ve adamları.
Yeter, kesin artık şamatayı, ciddi olun biraz. Eğer bu kafayla giderseniz yarışmaya katılan okulların içinde rezil oluruz. Ondan sonra ben görüşürüm sizinle. Şimdi cevap ver bakalım Memo. Memeli hayvanların özellikleri nelerdir?
Hocam şimdi bu soru benim ilgi alanıma girmiyor. Hayvanlar alemiyle ilgili. O yüzden buna Bede cevap versin.
Allah sizi bildiği gibi yapsın. Yeter artık, yeter.
Ya biz niye bu yarışmaya katılıyoruz ki? Hiçbirini bilemeyeceğiz. Rezil olacağız oradaki herkese.
Karşımızdaki zengin okulu hepsi zehir gibi.
Ya oğlum enseyi karartmak yok. Onların parası varsa bizim de iman dolu göğsümüz var.
Sen ne diyorsun Memo ya?
Alacağız o yarışmayı, söke söke alacağız.
Ya kim bilecek ki o soruları ya? Hepsi birbirinden kazık oğlum.
Ben bileceğim.
Ya bırak ya, bu işin hala gırgırında. Sanki bilecek.
Göreceksiniz oğlum. Hepinizin dibi düşecek.
Oğlum tip bunlar bize tipsiz oğlum.
Geldi mi acaba Can?
Memo! Oğlum bana bak. Bir tane oğlan var böyle. Lord kılıklı böyle tam saçlar böyle şeyli falan. O çocuğa dikkat et. O çocuğun bak biraz I Q'su yüksek gibi, tamam mı?
Ya dayı geç onları ya. Sen merak etme. Ben onların hepsini çiğ çiğ yerim böyle. Çiğ çiğ yerim.
Adamım benim, hepsini çiğ çiğ yiyeceksin lan. Yiyeceksin. Nasıl yiyeceksin? Çiğ çiğ yiyorum. Çiğ çiğ yiyeceksin. Koçum benim, koçum benim. İşte bu.
Şşt! Ya mahalleye çevirdiniz burayı da.
Tamam Allah Allah ya. Sevinç gösterisi de yaptırmıyor ya. Gel.
Sevinç gösterisi
Sakin.
Ay koçum benim.
Ay de bırak elimi.
Çok taşkınsın ha. Ama biraz alçak gönüllü olun ya. Ya çocuğu da şey ettin.
Allah Allah ya.
Taraftara yasak konur mu ya?
Olmaz.
En büyük takım bizim takım.
Takım, bizim takım. En büyük takım.
Yani çok teşekkür ederim.
Nasıl yiyeceksin oğlum onları? Ha, nasıl yiyeceksin?
Çiçeği hır diye.
Adam! Koçum benim be.
Anne.
Ne oldu Memo?
Benim çişim geldi.
Koş, koş hemen yap. Allah muhafaza ondan sonra sahneye maneye yapar bu. Yapar bu densiz.
Bak ya, iyi götüreyim ben seni oğlum.
Anne dur, bebek miyim ben, tek başıma giderim ya.
<laughs> İyi madem peki.
Dayı. En büyük.
Takım bizim takım.
Tamam ya hadi yürü. Çita senin niye sesin çıkmıyor hiç ha? Teyzem heyecanlandın mı sen? Bak şimdi yok. Hiçbir şey olmaz kızım ne olacak? Boş ver işte git eğlenmene bak.
Vay kardeşim geldin mi? Bir saattir seni bekliyorum. İyi alışveriş yaptın mı? Senin yüzünden başım derde girecek Memo. Oo yakışmış kardeşim. Şimdi aynı ben oldun işte. Ver bakayım gözlüğü. Ya bu işler hiç bana göre değil. Ya bir şey olmaz, rahat ol. İyi de seni tanıdığımdan beri her dakika yalan söylüyorum birine. İyi işte oğlum, sayemde hayatı öğreniyorsun. Hayat her saniye matematik problemi çözerek olmaz ki oğlum. Allah Allah. Ver bakayım bunu. Oo işte fena değil ha. Yurt dışından getirmişti babam. Tabii oğlum, sizde para var, huzur var. Allah Allah. Hadi sen git. Sen? Allah ben burada takılacağım yarışma bitene kadar. İyi bunları da sen al. Bana bak, beni rezil etme ha.
İlk çağ uygarlıklarından hangisi yazıyı icat etmiştir? otuz saniyeniz var.
Cevap veriyoruz. Sümerler.
Doğru. yirmi puan.
Şuna bak, bildiler ya. Ben zaten bu Lord kılıklı çocuktan şüpheleniyordum yani.
Dur bizim tarafa soracak şimdi.
Birinci Dünya Savaşı sonrası İtilaf Devletleri ile Almanya arasında yapılan anlaşmanın adı nedir? otuz saniyeniz var.
Cevap veriyoruz. Veriyor muyuz? Versay Antlaşması.
Doğru. yirmi puan.
Ay koçum benim be! Nasıl bildin ya?
Nereden buldun oğlum?
Bravo koçum! Kimin yeğeni be?
Aferin Memo, aferin.
Allah Allah, nasıl bildi ayol, hayret.
Ay'a ilk defa kaç yılında ve kim ayak bastı?
Ne güzel saat bu Memo. Pahalıya benziyor. Annenin sevgilisi mi aldı?
Yok, o kadar pahalı değil.
Süreniz doldu. Maalesef size bu sorudan puan veremiyoruz.
Memo!
Ya Osman. Şşş. Osman. Osman.
Ay'a ilk defa kaç yılında ve kim ayak bastı?
Cevap veriyorum. bin dokuz yüz altmış dokuz Neil Armstrong.
Doğru.
Ya bırak al işte. Ay, Armstrong tabii yani. Şunu bilemiyor yani ya. Ayıp oluyor Memo yani. Adamın altmış dokuz senesinde elin Çinlisi uzaya gitsin, bizimkiler mal gibi baksın yani.
Çinli mi Osman? Amerikalı o.
Kim o? Ben ne bileyim Çinli hani adam teknolojide ileri falan oradan. Neyse yani al.
Oğlum sus ablam, hayır değiştirdiler ya onu sonradan. Tam sus.
Sana yazıklar olsun.
Sus Osman.
Tamam.
Sinekli Bakkal romanının yazarı kimdir?
Abi çok kazık soruyorlar ya. Bu nasıl soru böyle? Biz nereden bilelim?
Süreniz doldu. Maalesef puan veremiyoruz.
Ne oldu lan bilemediniz ha?
Siz doğru cevabı biliyor musunuz?
Evet biliyoruz. Halide Edip adı var.
Doğru.
Kopya mı çekiyorsun oğlum?
Ben biliyorum bu soruları.
Son sorunuz. Hangi ülkenin iki tane başkenti vardır?
Cevap veriyoruz. Güney Afrika.
Doğru.
Bir dakika bir dakika. Bu soruda hata var.
Nasıl?
Güney Afrika'nın üç tane başkenti vardır. Yürütme, yargı ve yasama alanlarında Pretoria, Bloemfontein ve Cape Town.
Ne diyorsun lan? Türkçe konuş oğlum.
Evet, haklısın. Bu soruyu iptal ediyoruz.
Bakar mısın resmen ketenpereye getir. Hocam! Bakın olmuyor. Benim yeğenim bu oyunu bozdu, olmuyor. Bravo lan Memo.
Yeni sorunuz. Akdeniz'i Atlas Okyanusu'na bağlayan boğazın adı nedir?
Bilemiyorlar, bilemiyorlar.
Süreniz doldu.
Cebeli Tarık Boğazı.
Doğru.
Helal be Memo.
Ne oluyor lan? Kazandık mı?
Yeter ya, tamam, biraz da bize bırakın yani. Koçum benim, ne yaptın lan, darmadağın ettin oğlum ortalığı. Ay dayısının koçu be. Lan koçum benim lan.
Çiğdem kızım.
Evet. Mahallenin fakir ama aşırı zeki çocukları, gelin bakalım, Osman Turizm hazır.
E, hadi o zaman madem.
Ver benim oradan şeyi.
Çiğdem.
Hadi.
Dayı benim tuvalete gitmem lazım.
İne mi lan? Amma işledi ya.
Lan! Kilitlenmiş bu. Kim kilitledi lan bunu? Açın! Aa! Kol çıktı. Ne yapacağım ben? Memo. Geldim oğlum, kapıyı kilitlemişler. Kol çıktı. Allah Allah, ne olmuş buna ya? Allah Allah, ne yapacağız? Kapı açılmazsa yanarız oğlum. Git bul. Bir şeyler, kapıyı kır gerekiyorsa.
Heh. Memo? Girdin mi oğlum?
E, anne kapı kilitli.
Kapı mı kilitli? Dur bakayım. Allah Allah. Dur bakayım. Ha bir baksana kardeş ya, bu kapı kilitli, çocuk tuvalete girecek. Bir anahtar falan yok mu? Heh. Sağ ol kardeş, sağ olasın. Hadi anneciğim geç.
Anne dur. Burası erkekler tuvaleti. Sen gelme.
Allah Allah, iyi peki madem. Hadi gir bakalım.
Memo.
Oğlum adamsın var ya sen. Senin sayende kazandım lan. Herhalde. Oğlum sayende havam bin beş yüz olacak. Annenle dayın çok sevindi. Ee, sevinirler tabii. Benden beklenmeyen performans. Onları çok özlemişim. Bana da iyi geldi görmek. Ee işte bir taşla iki kuş vurmuş olduk. Tamam mıyız? İyi tamam, ben kaçtım. Ya sen ne olur ne olmaz çıkma. Şimdi annemler dışarıda, görürüz mörürüz, bir iki dakika içeride kalsan. Tamam. Sağ ol be kardeşim. Rica ederim kardeşim. Memo, iyi ki varsın. Sen de iyi ki varsın be kardeşim.